Selam dostlar. Şimdi ben telefon ekranını bir şekilde bilgisayar ekranına bağladım. Da şöyle kamerayı. Ayrıca açıklamalar kısmında Discord adresim var. Oraya gelerek kadro takım yorumlama, takım kadro yorumlama kısmına kendi takımınızı atarak videoya çıkabilirsiniz. Şimdi eFootball Ligi'ne başlayacağım da hiç daha önce girmedim burada eFootball Ligi'ne. 9. klasmandan başlatıyor. Bir maç atalım. 3022'de kolektif gücümüz varmış. 3022 kolektif güç. Şimdi benim kadrom bu şekilde. Yedekler bu şekilde. Kadroyu daha geliştiririm ben. Rakibimizin kadroya bakalım. O da yeni başlamış çünkü çok kötü bir kadrosu var. Şöyle aldım. Geçirelim. Antoine Griezmann verdi pasını. Hakan Çatlak Patlakoğlu, Safa Salih. Atlayalım. Karşımdaki bot olabilir ama bu deneme videosu olduğu için ilk mobil videom. Neymar Junior. Griezmann. Antoine Griezmann. Neymar'a verdi. Neymar Junior. Ayak içi çok kötü ayak içi vurdu. Geçirmediler daha doğrusu. Hüseyin Ali Hüseyin. Cole Palmer. Griezmann. Hakan Çalhanoğlu. İyi vurur. Hakan ters ayağına denk geldi. Nasıl oldu bilmiyorum. Geçen sene milli takım kartları gelmişti. Oradan aldım. Kerem Aktürkoğlu falan da var. De Bruyne indirdi. Hakan Çalhanoğlu. Neymar. De Bruyne. Neymar. Hakan. Hakan sert vurur. Başaramadık abi. Kırmızı şortlu. Hakan Çalhanoğlu. İyi vurdu iyi. Şimdi Salih. Safe Salih. Safe Salih. Kurnaz kartı bu arada. Hızlanma bakımından fena bir kart değil. Oynatabilirsiniz. Ve ses yok değil mi? Maçın sesi yok. Onu da ayarlamadım daha. Evet. Onu da ayarlayamadık abi.
Hakan. Safa. Safe. Safe. Safe Salih. Verdi pasını Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Geçelim. Safa Salih. Griezmann. Neymar Junior. Safa Salih gidiyor. Yaptı içeri ortasını. Neymar Junior. Senin ben kafanı... Neymar Junior. Neymar. Başaramadık abi. Oyun çok duruyor ya. Ne iş? Costa Curta. Hakan şimdi. Hakan Çalhanoğlu. Çalhanoğlu içeri verdi Çalhanoğlu. Geçemedi Çalhanoğlu. Bellingham. Beligol. Cristiano Ronaldo Santos. Neymar. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu bir tane daha yapıştırır mı? Of. Marquinhos geldi aldı. Maybe later. Safa Salih. Hakan Çalhanoğlu indiremedi. Marquinhos. O da indiremedi. Hakan Çalhanoğlu. Griezmann. Vay babayım. Şöyle pas vereyim. Ah lan, ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. Finito. 6 dakika olmuş. Demek ki her yarı 6 dakika 12 dakikalık video olacak demek ki. Let's go. Griezmann. Ters kanat. Palmer. Paul Palmer. Safa Salih. Lan Safa. Bir dakika Jima. Bir dakika yayınlar. Bir dakika yayınlar efendim. Olmadı, başaramadık abi. Lan oğlum lan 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 lan. Paul Palmer ileri doğru Safa Salih. Yok.
Hakan Çalhanoğlu, De Bruyne, pası Griezmann offside. Antoine Griezmann offside'de hocam. Safa Salih şimdi. Aldı vallahi baskı sonuç verdi. Griezmann o da verdi. Neymar. Arizona kertenkelesi offside'da. Allah kahretsin ya. Oğlum baskı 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 baskı. Allah cezanızı versin. Baskı da. Heh tamam, De Bruyne aldı. Helal olsun. KDB. Safa Salih. Offside mi offside yok dediğim anda sizin ben kafa yapınızı ya. Marquinhos da alamadı. Güzel. Çalhanoğlu. Cole Palmer. Griezmann. Şimdi Salih bomboş. Ayak içi plası. Çok taş taşı talatı fitnatı bir gol oldu hocam. Şöyle indirdim topu. Bak Salih. Palmer'ı gördü. Palmer. KDB. Şimdi KDB gidiyor. Ceza sahasında Griezmann kaleciyi attı lan. Lan kalecinin üstüne attı ya. KDB verdi pasını. Palmer uyuyor. Şimdi mükemmel bir orta Palmer'dan kaleci Celso Avila. Bu ilk şey değil mi? İlk verilen kaleci. Çalhanoğlu aldı şimdi. Neymar Junior, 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 Cole Palmer aşırtma bir kafa golü oldu. Cole Palmer'dan çok rahat, çok profesyonel. Sahada gezip gol atan tek isim. Şimdi Cristiano Ronaldo, Santos Aveiro, Safa Salih. Griezmann, Hakan Patlak Çatlakoğlu verdi Cole Palmer. Cole Palmer, Cole Palmer. Az önce laf attık. Yürüyerek gol atan tek isim dedik. Adam koştu golünü attı. Demek ki büyük konuşmamak lazım. Neymar Junior, Junior, Junior. Verdi pasını Salih. Kaleci açıldı. Ah lan.
Ulan alamadık be. Sizin ben ayağınıza tüküreyim orta saha. Adam orta sahada mal etti bize. Lan bir top alamıyorsunuz. Yuh be. Yuh be. Pavard. Benjamin Pavard geldi aldı. Helal. Neymar Junior Junior. Safa Salih. Cole Palmer. KDB. Bu Hakan Çatlak Patlak Matlak Çatlakoğlu nerede ya? Onu bulamadık. Şimezer kim lan? Şimezer. Safa Salih. Hakan Patlak Çatlakoğlu yok sahada. Öldü mü, ne yaptı lan adam? Artı 6 uzatma verdi. Wow. Hakan Patlak Çatlakoğlu şimdi alamadı topu. Çatlak Patlakoğlu Marquinhos ne alakaysa verdi pasını. Cole Palmer. Kanattan koşuyor Palmer. Çok hızlı Palmer. 60'lık Şimezer yakaladı onu. Palmer. <laughs> 50'lik kaleciye bu tarz bir gol attığı için utandı herhalde, bilmiyorum. 7-0. Ve maç bitiyor, bitiyor, gidiyor. 10 tane galibiyet almışım. Lan bu hesabı geçen sene kurmadım mı ben? Ne 10 galibiyeti lan? Arkadaşlar, sevgili dostlar. İlk video bu şekilde olsun. Birazcık amatörce oldu mobil. İlk defa oynuyorum diyebilirim yani. Geçen seneden beri hesap olmasına bakmayın. 10 tane galibiyeti yeni almışız. Siz düşünün. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Artık mobil videolara gelecek. Bye bye.
Sü.
1, 2, 3.